Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sunucu tanıtımıyla karşınızdayım. Ee, şuraya başladım yazayım. Evet beyler, e, şimdi karşınızda Kazananlar M C sunucu tanıtımıyla karşınızdayım. Videoya başladım sesli. Videoya başladım sesli. Ee, arkadaşlar şimdi şöyle survival'ımız var. Ee, şuraları tanıtayım. Evet arkadaşlar, sunucu M Ü P. Ee, I P'sini yazıyorum. Lar M C nokta ternos. Aa dur, M C ayrı olmuş, orayı düzelteyim hemen. Beyler, oğlum ne oluyor, bir dakika. Ee, biraz farklı yazıyorum. Lan C nokta aternos nokta m I P. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi I P'yi de chat'e yazdım. Arkadaşlar, e, sunucumuz böyle. Gelmek isteyen gelebilir. Evet. Ama bir ondan düşük olmasın. Ama bir ondan düşük olmasın. Arkadaşlar şimdi survival'ımıza girelim. Ay, e, şurada. Arkadaşlar burada kalemiz var. İki tane kale. Görüyorsunuz. Burada vagonumuz var. Bura bizim salona gidiyor. Ondan sonra arkadaşlar iki tane kalemiz var. Burada ölen hayvanlarımızın mezarı var. Bakın Garavaş. Bu benim arkadaşlar. Aga be. Ee, şimdi e, biraz daha tanıtım şeyi yapayım. Bakın burada şimdi bir dakika. Şuraya vagon, hemen vagonumu aldım. Şimdi arkadaşlar buradan vagonumla gideceğim. Arkadaşlar şimdi gidelim. Arkadaşlar böyle ben krala, ben adminim. Kurucularımız iki tane Ege iki bin on beş, on beş, Taylan Kay, ee, E, şimdi biz salonumuza gidiyoruz. Arkadaşlar e, bu video biraz kısa olacak. Şöyle güzel bir sunucu tanıtımı yapmak istiyorum. <laughs> Arkadaşlar chatlerine dön dönüyor. E, güzel bir sunucu gördüğünüz gibi. Yanda mezarın oradan, bizim Garabaş'ın mezarının oradan bir tane Taylan işte. Şimdi arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi buralar bizim salon. Oğlum, oğlum vagon gidiyor. Arkadaşlar burada Rıfkı var. Burada oturak yerleri var. Şurada masalar var. Buraya doğum günler ya da başka özel günler için. Arkadaşlar e, bu vagon ziyaretimiz bu kadardı. Şimdi size biraz e, lobiyi tanıtacağım. Hayır, ilk önce bir warp lapis. Arkadaşlar şimdi warp lapis'e gidiyorum. Arkadaşlar buradan e, warp mesela şuradan bir tane lapis alayım. Şu lapisleri aldım ya. Şimdi şuraya sell al lapis lazuli. Şuna tıklıyoruz ve satıyor. Ee, oğlum kafama biniyor bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ha, merhaba. Video o. Merhaba diyeyim videoya. Arkadaşlar ee, arkadaşlar burada duvar var. İşte bu duvarla atlamanızı engelliyor. Mesela size şöyle bir şey göstereyim. Lan. He, dur ya, P P S bir şey yapmış. Ignore claims yap. Yaptım kanka. Gördüğünüz gibi burayı dolduruyor. Arkadaşlar burada P V P yasak. Şurada cami var. Burada ee, bazen bozuka katliam, katliamı oldu o gün. Böyle bir camimiz var burada. Ee, dün burada e, bugün birinci haftamızdı. Pasta yedik. Bu video bu kadardı. Video bitiyor. Bye bye deyin. Video bitiyor, bye bye deyin. Arkadaşlar görüşürüz. Ee, bugünlük bu video bu kadardı. Ee, sunucu tanıtımı bitti. Görüşürüz.